yedi günde mobil uygulama geliştiriyoruz. Gün dört demek isterdim ama arkadaşlar, maalesef challenge'ı kaybettim. Sebebi ise dışarıdan aldığım bir freelance işten dolayı bu projeyi ertelemek zorunda kaldım. Maalesef hayat istediğimiz gibi gitmiyor arkadaşlar. Ee, ben herhangi bir işim olmadığı için çalışmak zorundayım. Aynı karıncalar gibi küçük de olsa minik de olsa bir ekmeği evime götürebilmek için freelancer işler de yapıyorum. Bu yüzden bu projeyi ertelemek zorunda kaldım. Ama yine de başarısız da olsam projeyi devam ettirmek istiyorum. Kaldığı yerden böyle gün gün bu şekilde paylaşacağım. Neyse, fazla uzatmadan bugünkü yaptıklarımıza geçelim. Daha önceki videomuzda da dediğim gibi bugün alışveriş listelerim e, özelliğine giriştim. O yüzden buradan hemen e, yeni liste oluştur diyerekten bir e, alışveriş listesi oluşturabiliyoruz. Burada birden fazla alışveriş listesi oluşturabiliyoruz bu sayede. Oluşturduğumuz listelerin içlerine de bizim satın almak istediğimiz ürünleri girebiliyoruz bu şekilde. Ürün ekle diyerekten. Hemen şöyle bir tane e, test ürünü ekledim. Kola dedim mesela. Bizim de aynı zamanda bizim burada e, toplam bütçemiz de var. Bütçelerimizi de görüyoruz. Bir ürünü satın aldıktan sonra da buraya e, üzerine tıkladıktan sonra fiyatına girip onaylıyoruz. Böylelikle bütçemizden de harcanıyor. En sonunda işin sonunda da alışverişi tamamla dediğimiz zaman bizim e, ne kadar e, harcama yaptığımızı buraya girdikten sonra e, bir analiz sayfamız geliyor. Bu analiz sayfasında da önceki aylarda ne kadar harcama yapmışız, bir alışverişimiz ne kadar tutmuş, böyle bütün A'dan Z'ye tüm detayları görebileceksiniz. E, yine tabii burası daha geliştirilebilir bir sayfa olacak, şu anda da test aşamasında. Ancak e, yine de şu an bir e, görüntü elde etmeye başardık. Daha sonra buradan da e, bizim listelerimizi silip e, tekrardan yine ekleyebiliyoruz. Bugünlük bu kadardı. Yine geliştirmemi istediğiniz durumlar olursa onları da yorumlarda belirtirseniz yeni özellikleri, yeni geliştirmeleri bu şekilde yaparım. Kendinize iyi bakın.